Kocaelispor Teknik Direktörü Selçuk İnan, Kocaelispor'un deplasmanda Trabzonspor'a bir sıfır mağlup olduğu maçtan sonra basın toplantısına katılarak maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Maçla ilgili öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, bütün oyuncularımı mücadelelerinden ötürü e, tebrik etmek istiyorum. Yeni bir takımız, e, uzun bir aradan sonra Süper Lig'e çıkmış bir takım olarak e, böylesine zor bir deplasmanda bu oyunu oynamak, bu mücadeleyi göstermek e, gerçekten takdire şayandı. O yüzden e, oyuncularımı tebrik ediyorum. E, maçla ilgili e, değerlendirme yapacak olursak e, ilk yarı ve ikinci yarı diye ikiye ayırabiliriz. İlk yarıda aslında planladığımız oyunu tamamıyla sahaya yansıttık. Evet, e, Trabzonspor'un etkili olabileceği yerleri biliyorduk, çalıştık. E, neredeyse e, pozisyon vermeden belki bir tane yan toptan pozisyon verdik. Maçı istediğimiz şekilde tuttuk. E, kazandığımız toplarla da etkili olduk. Zaman zaman oyuna da hükmettik. E, nitekim de istediğimiz o net pozisyonları bulduk ama değerlendiremedik. İkinci yarıda yediğimiz golden sonra da e, oyuncularım maçın sonuna kadar e, maçı kazanmak için mücadele etmeleri ve baskı kurmaları da çok önemliydi e, benim için ayrıca. Çok çalıştığımız bir yerdi. Duran toplar ve hava topları. E, etkili oyuncular olduğunu biliyorduk Trabzonspor'un. Buna rağmen e, yine de hava topundan bir gol yedik yüksek toptan ama orada e, bence kaleciye bir faul vardı. Pas geçildi. Yine de e, canı sağ olsun hakemin. E, en nihayetinde e, söyleyeceğim şey e, maçı kazanmak isteyen ve maçı e, bence e, kazanmayı hak eden bir takım vardı ama e, Trabzonspor kazandı. Trabzonspor'u da tebrik ediyorum. Evet, bir gol. <laughs> Keşke onu bulsaydık. E, bugün e, tek eksiğimiz goldü. E, dediğim gibi çok emek verdik. E, gerçekten yeni bir takımız. Oyuncuların e, birbirine adapte olması, bir e, oyun planı yaratmak, kurmak ve bunu sahaya yansıtmak kolay değildi benim için. E, oyuncuların buna e, fazlasıyla reaksiyon gösterdi. E, bugün evet belki kalite olarak e, bir tık daha üstünü e, gösterebilirdik sahada ama o da kolay bir şey değil. E, bu kadar yeni oyuncunun bir arada oynaması. Dediğim gibi e, buna rağmen bugün benim adıma, takımım adına e, tek eksik goldü. Öncelikle Antep'te çok güzel zamanlar geçirdim. Önemli işler yaptık hep beraber. E, kendi isteğimle ayrıldım. E, bu benim tercihimdi. Kocaelispor'da e, benim kendi tercihim. Özellikle istediğim e, bir takım oldu. E, beni en iyi tanıyanlardan biri olarak sizler e, hayatım boyunca mücadeleyi sevdim. Hep mücadelenin içinde olmak istedim. E, ben e, bu büyük camiayla, bu taraftarla bir şeyleri başarmak istiyorum. E, herkes için e, zor, baskılı bir camia gibi gözükse de benim asıl istediğim de buydu, aradığım şey buydu. Onlarla beraber önemli işler başarmak istiyorum. E, bunu yapabilecek e, gücü kendimde görüyorum.
E, taraftarlarımız sağ olsun bize o güveni gösterdi, verdiler. Oyuncularımla beraber e, inşallah bu sene uzun bir aradan sonra lige çıkmış e, bir takım olarak e, geçmişinde, tarihinde önemli başarılar yakalamış olan Kocaelispor'u e, tekrar eski günlerine hep beraber e, götüreceğiz inşallah. E, sondan başlayayım. E, Mate'nin e, sakatlığının ne olduğunu henüz bilmiyoruz ama e, ilk izlenim en azından çok kötü bir şey olmadığı yönünde, öyle hissediyorum e, konuşmalarından. E, evet, söylediğiniz gibi bugün e, belki de gol yollarında e, becerikli olamadık ama pozisyonlara girmek, e, pozisyonları yakalamak için mücadele etmek, e, doğru varyasyonları denemek benim için önemliydi. Bir gün o e, pozisyonlar gole dönüşecek tabii ki. Bruno bizim en önemli oyuncularımızdan biri. E, golleri kaçırdığı için de çok üzgün. Ama ben e, az önce de söylediğim gibi e, takımımdan gerçekten çok mutluyum, ümitliyim. E, bu yolda e, çok başarılı olacağımıza inanıyorum. Bugün Trabzonspor, Trabzonspor'a karşı bu oyunu göstermek, burayı en iyi bilenlerden biri olarak burada e, bir mücadele göstermek kolay değil. E, Türkiye'nin en zor deplasmanlarından biridir burası. Bu kadar iyi mücadele etmek ama karşılığını alamamak beni üzdü biraz.